Bir Universal Dynamics robotu satın aldığınız için tebrik ederiz.
Vahşi Robot. Yılın en iyi animasyon filmi. The Rap.
Öğrenme modu etkinleştiriliyor. Yardım lazım mı? ROZZUM anlık fiziksel taklit için geliştirilmiş bir programdır. Canavar! Burada yetkili sen misin? Saldırganlık tespit edildi. Bana şöyle de. Roz.
Anne.
Artık onun annesisin. Onun yüzmesi ve uçması gerek.
Uç! Kaz yavrumu nasıl yüzdürebilirim?
Yüzmek kolay iş. Annemin öğrettiği gibi ona öğretebilirim. Yüz!
Eskiden her şeyi burada işliyordum.
İşleniyor. Bip bip bup bup.
Ama artık daha çok buradan geliyor.
You just might kiss the sky.
Hazır mısın?
Sanırım olmak zorundayım.
Bazen yaşamak için
You just might kiss the sky.
programlandığımızdan fazlası olmamız gerekir.
Vahşi Robot. 8 Kasım'da sinemalarda.